Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle video gelecek demiştim, erteledim ama yirmi bir kırk beşte gelecek. Şu an siz izliyorsunuz ama şu an değil. Şu an saat yirmi bir otuz yedi. Yani saat bu bu video o kadar da fazla sürmeyecek. Aslında yirmi bir ellide de gelebilir video. Şimdiden söyleyeyim. Bu arada ben Beşiktaş'ım. Her zamanki gibi bilirsiniz. Ben koyu bir Beşiktaşlıyım. Instagram hesabımda siyah beyaz ekip. Ve başladık. Bakalım kim kazanacak. Bir de zorluk en iyi oyuncu. Hemen bak, hemen videoyu şimdi durdurun ve de yorumlara yazın. Sizce ben mi kazanırım, rakip? Hadi Hakan'la geldik. Bruno, Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Vinicius, orta, hadi be. Şimdi Ivan Villar, harika pas geçmedi. Bakalım gol gelecek mi? Bu dakikalarda gol gelme ihtimali yok galiba. Marquinhos'la geldik. Ama bak gol gol atacağız bence. Hadi lan. Oldu mu? Ya, aha gol. Gol sevincimizi yapalım. Ha, hep birlikte arkadaşlar. Sü. Şimdi bakalım. Skor tahminlerinizi de yoruma yazmayı unutmayın. Bakalım. Ve de en sevdiğiniz rengi de yazın yorumlara. Ve hayır. Olamaz.
Arkadaşlar az önce kestik videoyu. O yüzden şimdi devam ediyoruz. Çünkü çok uzun olur diğer türlü video. Hayır. Bir de yüz abonede de yüzümü göstereceğim. Ve ya. Ya what the... Ee, adamlar geldi. Hayır. Ha. Lan yeme. Uf, kaleci Neuer. Ve Göktuğ editiyor. Lan ya kanka biraz bekle. Arkadaşlar arkadaşım mesaj yazdı. Instagram hesabıma. Hadi. Çok hadi al onu. Ve ilk yarı bitti. Ve ikinci yarıya başladık arkadaşlar. Bakalım. Hayır. Tamam yemeyiz. Yemedik lan. Yemedik dedim, gol yedik. Arkadaşlar çıldıracağım. iki bir oldu. Ya böyle bir şey olabilir mi? Tarihte böyle bir şey var. Hadi lan. Tamam. Figo. Neymar iki iki. Arkadaşlar. Şimdi Vinicius. Hadi Vinicius. Vini. Vini. Tamam. Hakan çok kötü ya. Arkadaşlar. Bakalım. Şu an arkadaşım gelebilir yanıma. Hadi lan. Hakan. Arkadaşlar artık son dakikalar. Büyük, büyük ihtimalle el, o yirmi bir ellide gelecek video.
Göktuğ ne oynuyorsun?
Şimdi şu an bir dakika arkadaşlar.
Bak.
Arkadaşlar arkadaşım geldi, adını söyle.
Çağan adım değil mi?
Hı. Onun da YouTube kanalı var.
Evet.
İkimize de abone olun.
Evet. Benim kanalım on altı abone. on iki üç. Kardeşimin ama otuz dört.
Tamam hadi devam ediyor. Size söz vermiştim çünkü yapmak zorundayım yani bir YouTuber'ı.
Evet, Göktuğ söz vermiş değil mi Göktuğ?
Evet. Ve de yüz abonede yüzümü göstereceğim.
yüz on abone olursa e, yüzünü gösterecekmiş. Yani çok çok abone olursa sizin için Bir şeyler yapacak.
Ama şey gibi zorlamayacağım. Neydi ona? Dream gibi zorlamayacağım. Çünkü Dream diye bir YouTuber var.
Dream ne ya? He.
Yüzünü kaç öyle bir kaç milyona kadar bilmiyorum ama yüz milyona en az galiba yüz milyona kadar yüz milyon aboneye kadar galiba yüzünü göstermedi. yüz milyon abonede gösterecek. Ve de gösterdi çoktan. Bakalım. A- arkadaşlar skor tahminleri yoruma. Çok heyecanlı. Hadi be. iki iki. Hayır. Hugo Mallo. Hugo Mal. Uy, çok güzel. Bakalım. Hadi.
Arkadaşlar benim haberim yoktu. Yeni geldim Göktuğ'lara. Şey Göktuğ çok zor yapmış. O yüzden iki iki. Aslında Göktuğ çok iyi oynuyor bunu. iki iki o yüzden. Ama yine de iyi.
Ben ona o bu öyle beş bir falan yenmiş. Oha lan.
Ama kuzenimi daha daha iyi yendin değil mi?
Evet.
Ama ben sana bir gol attım. O sana, o da sana bir gol attı.
Ama yine de ben bayağı bir farkla yendim. İkinizi de beş bir yendim.
Ama sonra beni üç bir yendin. iki bir yendin.
Ama o zaman Tosun'la <laughs> gol at.
Tosun'la gidiyordun.
<laughs> Cenk Tosun değil ha. Kaleci Ochoa.
Evet.
Ona biz Tosun diyoruz.
Evet, onun adını Tosun koyduk.
<laughs> Ve maç bitti arkadaşlar. Ve bu videoda bu kadardı. yedi dakika hatta sekiz dakika sürdü. O ve sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve de hepinizi seviyorum. Bay bay.